Birinci sorumuzda hangisi yapısı bakımından birleşik, ögelerin dizilişi bakımından devrik bir fiil cümlesidir diye sormuş. Bir insanın gerçek zenginliği onun yaptığı iyiliklerdir bu dünyada. Onun yaptığı iyiliklerdir yüklem. Devrik mi? Evet. Fiil cümlesi mi? Hayır. Bu bir isim cümlesi. Bu yüzden olmaz. Bir ülkenin geleceği o ülke insanların göreceği eğitime bağlıdır. Bağlıdır yüklem. Devrik mi? Hayır. O zaman bu da şimdiden bizi kaybetti. Kitap gibi sessiz ol, cahil kimsenin yanında. Sessiz olmak birleşik fiil değil mi? Evet. Devrik cümle mi? Evet. Peki acaba birleşik cümle mi? Bakıyoruz. Hayır. Yüklem dışında yargı bildiren başka bir kelime yani bir fiilimsi yok. Dolayısıyla cevap Ceyhan'da değil. Camdan evde oturanlar taş atmamalıdırlar başkalarına. Taş atmamalıdırlar. Atmamalıdırlar. Yüklem. Başka yüklem var mı? Yok. Peki devrik mi? Evet. Atmak fiil mi? Evet. Peki birleşik bir cümle mi? Bakın burada ne var? Oturanlar nedir bu? Adlaşmış sıfat fiildir. O zaman cevabımız Denizli. Anaların ayakları altındadır cennet. Anaların ayakları altındadır yüklem. Tamam devrik ama fiil cümlesi değil. Cevap Denizli. Soru varsa yoruma.